Asıl tehlike şirk mi, dünyevileşmek mi? Yazan Rıza Bozdağ. kayserihaberler nokta com. Modern insanın acelesi vardır. Hep bir yere yetişme tedirginliğindedir. Bu bir hastalıktır ve varlığın dünyadan ibaretmiş gibi sanılması bunun sebebi, varlığın dünyadan ibaret olduğuna inanmak ise bunun sonucudur. Hayır, yemin ederiz ki biz dünyadan yalnızca geçiyoruz. Ramazan Uyar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölümüne sebep olan hastalığı esnasında hizmetkarı Ebu Müveyhibe ile birlikte sabah namazından evvel kalkıp Uhud şehitliğine gider. Orada Uhud şehitleri için dua ve istiğfar eder. Gözünün önünde Uhud günü canlanmıştır. Tam zafere ulaşılmak üzereyken dünyalık sevdasına kapılan ve bu yüzden başkomutanın emrini çiğneyen askerlerin görev yerlerini terk etmesi yüzünden savaş kaybedilmiştir. Geri dönüp mescide gelir. Sabah namazını kıldırır ve mütevazi minberine çıkıp oturur. Ashabına bir konuşma yapar. Konuşma uzundur ama içinde göze en ciddi manada çarpan can alıcı bir cümle vardır ki, hadis ve siyer kitaplarımızda sadece orası bile bağımsız söylenmiş bir hadis gibi rivayet edilir. Allah Resulü orada ashabının şahsında tüm ümmetine, ki biz de onun ümmetinden olduğumuz için bizi de bağlar, üzerimize alınmamazlık yapmayalım, der ki, ben benden sonra sizin tekrar putperest olarak şirke dönmenizden endişe etmiyorum. Beni endişelendiren ve korkutan şey sizin dünyaya kapılarak dünyevileşmenizdir. Bugün Kur'an ile yeniden tanıştığını ve bugüne kadar öğrendiklerinin çoğunun uydurulmuş hurafeler olduğunu söyleyen bizler, yeni bir diriliş ve uyanışla şirke karşı mücadele başlatmış bulunmaktayız. Ancak bu mücadelede sonuna kadar haklı olmakla birlikte gözden kaçırdığımız bir husus var. Eğer bizler Kur'an ile tanışıp iç dünyamızda şirke karşı galip gelmişsek, artık bizi bekleyen tehlike tekrar şirke düşmemiz değil, dünyaya kapılıp dünyevileşmemizdir. Bunu gözden kaçırmamızın en büyük sebebi de Kur'an bize tek başına yeter diyerek Kur'an'ın ilk muhatabı ve uygulayıcısı olan Allah Resulü Hazreti Muhammed'den bize ulaşan bir rivayeti uydurma kabul edip onun örnekliğini hayatımızdan çıkarma hastalığımızdır. Şimdi bana yok efendim dünyevileşme tehlikesi Kur'an'dan da çıkar diye itiraz edecek birileri mutlaka çıkacaktır.
Elbette Kur'an'dan bu da çıkar. Ancak bunu çıkarmayanlar olduğu için Hazreti Nebi Muhterem Kur'an'ın ilk muhatap toplumuna bile işin sonuna gelinmişken hatırlatma yapıyor. Kaldı ki bu olaydan sonra herhangi bir vahiy indiğine dair bir bilgi de yoktur. Demek ki Kur'an'dan böyle bir mana çıkarılsa bile birilerinin hatırlatma yapması gerekiyormuş. Bırakın onu ilk hatırlatan da Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam olsun. Bunu böyle kabul edin, İnanın, zarar etmezsiniz. Rabbim bizi şirk ile mücadele ediyoruz derken onun değişik bir